Eden birisi çıkar. Prime time'a geçelim. Ben 12'de 1'de 2'de açtığım yayınlarla sabah saat 7-8'e giderken artık insanlar uyuyor, okulları okulları oluyor, işe gidiyorlar falan, gitgide azalıyor, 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 azalıyor değil mi? Azalıyor izleyici. 20 saat fazla yapıldım falan fistan diyor. Azalıyor izleyici. Onlar prime time dediğimiz siteye en aktif olunan vakit. Nimo'nun en aktif olunan vakti artık saat 8'de başlayıp saat gece 12'ye kadar süren bir kitle. Neden? Çünkü ertesi gün okul olduğundan dolayı, ertesi gün iş olduğundan dolayı artık gitgide kitleler yavaşlamaya başlıyor. Ben açtığımda bir an o top seviyeyi alıyorum. Çünkü kitle giriyor o an. O kadar bildirme gidiyor. Geliyor. Artık gitgide düşüyor. Uyuyorlar mı uyuyorlar. Kapatıyorlar ediyorlar. İşi gücü okulu olanlar gidiyor. Onlar direkt tatlıya çekiliyor. Bu sefer ne oluyor abi? Mantıklı düşünüyor bu prime time muhabbetinde. Aa, 12'ye kadar başladı bu. Oradan o saatini kası bir dahaki gün hadi. Bir daha, bir dahaki gün bir daha, bir dahaki gün bir daha, bir dahaki gün bir daha. Aynı şekilde. Ben yayında olmadan onu devam ettirip o prime time'a ilerliyor. Baktınız değil mi? Yayına mesela ben girmediğim zaman gece 2-3'e kadar baktıysanız görürsünüz zaten 10, 20 bin, 24 bin popülerlik, 15 bin popülerlik, 24 saat rank yayınlarında da biliyorsunuz zaten. Bunları görüyorsunuz. Bizde nasıl oluyor o rakam onu da görüyorsunuz. Ve şuna gelelim. Şimdi ben gece 12-1 gibi yayınlarımı açıyorum. Ben gece 12-1 gibi yayınlarımı açıp sabaha kadar bu yayınları yapıp 796 bin saat, 800 bin saat kasar. O da 800 bin diyor da 790 şey mi neymiş öyle bir şeyler denildi. Ya ben bakma resme baksam söyleyeceğim size, resme bakmadım. O da bir şey paylaşmış 793 binmiş, 8 binmiş, 800, hadi 805 hadi 810 o. Falan aynıyız ama aynıyız. Böyle oluyor ve prime time'le yapıyorsun sen bunu. Aynıyız ama. Aynıyız. Anlamadım ben şimdi. Aynıyız. Nasıl oldu? Nasıl aynı oluyoruz peki kardeşim? Ben sabah bu saatlerde açıp sen nasıl aynı olabiliyor? Sen oradan ortalamayı çıkartıp kendi popüler hype'ken ki ortalamanı bana işte bu adam bot. Abicim Nimo'da bot olsa zaten Nimo bana bunu söyler. Anlatabildim mi? Nimo der ki ödemiyorum lan seni. Geri zekalı. Siktir git der buradan bana. Ödemiyorum seni der ya. Her ay bizim maaşlar yatarken ay sonu bir istatistik çıkıyor. O istatistik bilmem ne çit bilmem ne olaylarından geçiyormuş. Nimo bana bunu böyle aktardı, size de aktaracak. Aktarmak zorundalar. Ciddi anlamda çünkü bu kadar baskının altında kalamam. Ve böyle bir olayda filtreleme yapıyorlar. Eğer bot varsa tak maaşına kesiyorlar.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Orada ayın görüntülenme süresi yazıyor ya, orada bir soru işareti gibi bir şey var. Tıklasana abi ona.
Ne?
Ayın görüntülenme süresi yazıyor ya abi, orada soru işareti var.
Nerede?
Altının yanında abi.
Altı nerede?
Abi direkt bak soru işareti var. Saat, ayın görüntülenme süresi saat yazan yerde.
Ben harbiden görmüyorum. Ben körüm.
796 binin sağında.
Ha.
Hah, bak, bak abi oradan yazıyor.
Platformun hile karşıtı ha. Platform hile karşıtı mekanizmasının etkisine bağlı olarak izleme süresi belli koşullara göre. Aa yazıyormuş lan zaten. Ben yemin ediyorum bunu yeni öğrendim. Lan oğlum zaten bir şey varsa yazıyor sistem, geri zekalı mı bu?
Oğlum ben bugün söyledim sana.
Ya ben bana niye söylemiş? Ben şu an öğrendim bunu.
Söyledim sana söyledim.
Çok zor bir durum.
<laughs> Evet.
Abi bu zor. E çakma no bir. Ebe çakma no bir. Ebe testosteron Cihan. Abi Ede bak buradan bak sahibi görüyor. Aa. Ona tıklanınca gözüküyormuş la zaten bot olup olmadığı. E zaten ben bunun arkasını sağlamlaştırarak Nimo dedim. Değil mi? Nimo'da da bu yönetim Çinliler kardeşim. Bu adamlar akıllı adamlar. Kendimize gelelim arkadaşlar. Çinliler bak çok akıllı. Çok ilerideler. Çok ileri. Harcarlar yani bizi. Harbiden harcarlar. Manyaklar bulamadı bunlar bot bastım. Ona benzer bir şeyden para ödesinler. Harbi zort. Zort! Zort no 1. Yoksa çakma no 1 daha mı iyi? Yok ya. Çakma no 1 biraz daha iyi. Evet. Her neyse. Bunu böyle bir durduralım. Şimdi arkadaşlar. Harbiden bayağı manipüle. Çünkü kanıtlarla ilerliyoruz ama manipüle deniliyor şu an. Fark ettik mi? Fark ettik şu an. Bayağı manipüle yapıyoruz. Şunu aslında bunları oynadık falan fistan. Vay vay be, helal olsun, helal olsun. Ciddi anlamda helal olsun. O meydanı okuyorum. Varsa aranızda bir <laughs> tatlı arkadaşımız benimle yayın saatlerini değiştirsin. Yemin ediyorum. Bak chat'i de açıyorum önüme. Chat. Vallahi kendimi bir şekilde zorlayıp yemin ediyorum size erken yayın yapacağım. Bak bir şekilde 8, 9. Instagram hikayemi zaten kullanmıyorum. Yukarı kaydırıp çok anda arada bir kullanıyorum. Anda arada bir harbiden. Ciddi anlamda saat 9 gibi açacağım. Bir şekilde açacağım abi ciddi anlamda. Nasıl açacağım ben de bilmiyorum. 9 gibi açıp 1 gibi kapatacağım. 9 gibi açıp 1 gibi kapatacağım. O 8 gibi açıp 1 gibi kapatacağım. 12 gibi kapatacağım. Siz de hatta şunu şey mi yapsak lan? Dur. 1 vs 2 atıyorum değil mi şu an? Değil mi? Şafak. <laughs> İki kişi.
Evet, öyle oldu.
İki kişi. İkiniz gece 12 1'den sonra yayın açacaksınız. Varsak el sıkışalım. 12 1'den sonra yayın açıyorsunuz ve istatistiklerin ikinizin toplamıyla benimkini toplayacağız. İkinizden üstün çıkarsam abi sıkıntı çıkacak. Ben söyleyeyim size.
Nasıl yani?
Abi bu çok güzel. Bence Hodri Meydan. Zaten One v nine atıyoruz. O 1 vs 9'a atıyoruz da. Ben yayıncı kardeşlerim için dedim ya bunu. İsterseniz ekibinize dahil edebilirsiniz. Onlar da açsın o saatler. Ha! Bir de ama düşünsene ben gözüm dönecek artık. Bizimkilere diyeceğim ki Sasuke kapat. Yeis kapat. Şşt. Kapat kapat izlenmeyin lan, ne gerek var? Yok. Bunlar da yayın açacak. Yeisolar falan da yayında olacak. Hepsi yayında olacak. Yayındayken ben yapacağım. 8-9'a başla. İzleyicim de bölerek yapacağım. Ve sadece PUBG Mobile oynamayacağım. PUBG Mobile'de bir defa bile girip oynamayacağım. Yemin ediyorum size. Bu Hodri Meydan kabul edilirse. Bir defa bile PUBG Mobile'i kullanmayacağım. Varsa. Yaparım. Farklı oyunlar. Diyeceksiniz ki lan bu oyun ne, ne saçmalık pa. Bu oyun ne saçmalık. O kadar. Hı?
Okey miyiz? Bu isteyen duyurulabilir bunu. İsteyen kabul edebilir. Sıkıntı yok. 1 vs 2 olay. Ben işte daha sonra deneklik yapmam bu konuda. Öyle bir adam değilim çünkü. Ama madem bu olaylar böyle. Ha, bir kardeşimiz daha vardı. Manipüle. Manipüler. R'yi biraz uzatayım da anlayın. Manipüler diyen adamın 10 kelimesinden 12'si manipüle anasını satayım. Ama baktığında ne olduğu bilmiyorum. O arkadaş bir yayınında durup şey dedi. Buraya bir arkadaş gelse, Buğra gelse size bir anlatsa neler neler. Ondan sonra kendisi üzerine ekleyip dedi ki Barışçı Nono'dayken arkadaşlar bot basılıyordu denildi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bot basılıyor denildi. Bunu biliyorsunuz. Ha, tabii Buğra gelip öyle bir şey söylemedi falan. Öyle geçti gitti, böyle bir üzerimize bir çamur daha atılmıştı. O zaman çok dikkat etmemiştik de burada iki kişi birden bu lafı söyleyince okey. Şimdi arkadaşlar ben o sesi şimdi göstereyim mi?
Göster abi, konusu geçerken.
Aslında bu ama sıra farklıydı. Sıra farklıydı. Ben sırayı kaçırdım.
Yok, sıkıntı yok abi, spontane. Carpe diem.
Yani gelmişim göster.
Biz o tarafla konuştuk. Biz o tarafla konuştuk. Çünkü dava avukatlarla oturduk. Şafak'a dedim ki ara konuş. Gel bir geçiyor bu adamın adı, iki geçiyor bu adamın adı, yani Nono'dan da böyle bir şey çıkıyormuş. Bu arada eskiden Nono'da çalışıp şimdi Nimo'da çalışan bir ablamız var. Ve o ablamız da Barış böyle bir şey olsa emin ol benim haberim olurdu. Ve bir de şöyle düşün dedi. Sana dedi madem 20-25K'lık bot basıyorlar ve sen 5000-6000 izleniyordun Nono'da. E neden sen çıktıktan sonra bunu devam ettirmediler? Anladın? Neden? Oradaki diğer X yayında arkadaşlarımıza basmalı robotu. Neden?